Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, haftada bir haftada bir tane e, YouTuber'ın kılığına girip herkesi trolleyeceğiz. Öncelikle Aruntik'ten başlıyorum. Çünkü en sevdiğim karakter o olabilir. Heh. Tamam, başlıyoruz. Zahar mi Vanil B. Arkanızdayım. Dün kazandım. Pretty Pio. Selam. Oo, galiba geldiler. Vanil Beyan da burada bu arada. Fake Vanil Beyan. <laughs> Gördüğünüz gibi Pretty Plan. Zaten gördüm. bir ve bir sen A E, Z kazandın. Aha. Bir takipçim çıktı. Sen. A. Merhaba. Oh, merhaba. Ha? Süper Efe seksen beş derken <laughs> Ayrımın Aruntik olduğuna inandılar. Ark isteği kabul etmiyorum. Vay be. Arkadaşlar um, İnşallah ki inanır, şey inanma, inanırlar. <laughs> Aruntik bu videoyu izlerse ben bittim kesinlikle. İnşallah ya da öyle olmaz. Yani isteyen benim kılığıma da girebilip şey yapar. Merhaba. Merhaba. Oh, merhaba. De wow. <laughs> De wow diyorlar. Merhaba. Şimdi takipçiler gelecek. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi Aruntik bence inanmaz. Videoda hmm. Vanil Beyan. Vanil <laughs> Vanil Beyan. Hmm.
Haha, scammy. Scammy diyor arkadaşlar. Oh my god, anladı galiba. Plane. Ne planı? Gerçek değil. Bin. <laughs> Anladılar. Başka bir şeye girsek diyorum. Admin olsa bir şey. I am not fake. Video çekiyorum desem. Ay. Ice Aruntik. Going. Bye bye guys. Bye bye guy. I'm go going. Bye bye guys. I am a real <laughs> Servers. Sunucular. Başka bir sunucuya girelim. Aa, ben niye videoyu durdurmadan girdim ya? Bir şey olmaz da oha. Ben buraları biliyorum. Max elli oyuncu gerekli ve benim girdiğim server şu an şurasıydı. I D altmış yedi katıla basırsam olmaz. Ee, şimdi buraya gel. <laughs> Yalan inandırıcı. Zahar Aruntik, çabuk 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 çabuk. Şimdi diyecekler this is scam. Vanil beyanı falan da gireceğiz. Ece'ye de gireceğiz, merak, merak etmeyin. Ama inşallah kızmazlar. Amin. Yani özür dilerim, benim kılığıma da girebilirsiniz, trolleyebilirsiniz. İnşallah ki adımı biliyorsunuz. Tamam. Bir dakika. Ee, yok. Nasıldı? Zahar Har ne Arontik. Tamam oldu. Tamam. Yes. Arontikim. Oh hi guys. Hi guys. Today we will showing. <laughs> Öyle yapıyor da hani. Ya mouse'suz çok güzeldi değil. Aa, ilk defa mouse'suz bir şey yapmaya çalıştım. Şimdi ben. Aa, başarı başarıyordum. Başaramadım. Neyse. Bir kızsa nasıl ölmezsin? Pepe. Aa, hayatta kalıyoruz. Ee, F F yazınca hayatta kalıyoruz. Siz harme arıntık derken. Oha. Teşekkürler. Thank you. <laughs> Thank you. Aha. Geldi birileri.
Oha, bir dakika, odamda büyük bir böcek var şu anda. Şaka mı bu böcek? Çok büyük arkadaşlar. Neyse, boş verin. Allah'ın yarattığı bir şey sonuçta. Şöyle. Hey, Ice B B B B B B B dört yüz elli altı sıfır sıfır diyor. Ne alaka var abi? Tamam. Okey diyelim bir dakika. Neyse arkadaşlar, sonraki sizce ne olsun, yorumları doldurun doldurun yazın, tamam mı? Please yazın. Of. Acaba oyun sonu ne veriyor ki? Dikkatimi çeken işte o. Troll yerine mi gitsek? Troll yapayım mı arkadaşlar? Bu seferlik troll yapmayacağım. Ama diğer videolarda yapacağım, tamam mı? Söz. <laughs> Bir dakika bir bakalım. Sonunda ne? Allah aşkına bizi sonra bunun için mi çağırdınız? Trolleri yok mu? Oha. Trolleri olmuş olmamış olamaz bence. Trollsüzmüş. Oh my god. Çok şans. Şans işte. Aa, şans. Kendimi öldüreyim mi? O zaman arkadaşlar videomuzdan bu kadar olsun. Bir dakika. Güvenli bölge yok. Bir dakika, dikkatimi çekti. Bu ne şimdi? Güvenli bölge yok diyor. Hayatta kalabilir. Bir dakika, kaç saatte hayatta kalıyorum da ben. Neyse arkadaşlar. Güvenli bölge yok yazısının yanında diyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ki yorumlara yazın. Doldurun yorumları daha doğrusu. Doldurun, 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 doldurun. Ve karar verelim. Sonraki hafta hangisini yapayım? Yarın yapamayacağım çünkü e, yani bir hafta beklememiz gerek e, ad için. Şimdi sonra da ismimizi değiştirmek için yedi hafta gerek, yedi gün gerekiyor. Yani bir hafta. O yüzden de maalesef ki adımı değiştirmem gerekiyor. Gerçekten inansınlar. Bazı insanlar inandı, bazıları inanmadı. Biri scam yazdı, biri scam değil yazdı, biri scam yazdı, biri fake yazdı. Bilmiyorum artık. Sonra, sonraki ne olsun? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bazı insanları trolledim. Artık videomuzun sonuna gelelim. Sizleri seviyorum.